Hiçbir mantığı yok bu yaptığınızın. Böyle kelepçeli falan ha? Kime bu eziyetiniz İdil Hanım? Kime?
Başkomiserim sakin olun.
Olmazsam ne olacak? Bana da mı kelepçe takacaksın?
Usta, usta tamam sakin ya. Abartılacak bir şey yok.
Mesut ne zaman abartalım ha? Ne, ne, ne zaman abartacağız?
Bıktım böyle her durumda birbirinizi koruyup kollamanızdan. Bırakın da biz de işimizi yapalım.
Ya senin işin ne ha? Ne? Bana bir söylesene ya. Ne senin işin?
Ağzından çıkanı kulağın duysa iyi olur başkomiserim.
Abi yapma Allah aşkına, daha da büyüyecek mesele. Gözünü seveyim ne olur uzamasın.
Abi, Mesut abi ne oluyor?
Ya yok bir şey olduğu ya. Arkadaşların soracakları varmış herhalde. Onun için işte işte.
Böyle mi soruluyor hanımefendi ha? Ne oluyor İdil Hanım? Tenden ekiple mi geleceksiniz üstümüze? Nedir?
Harun Bey'in uğradığı saldırı. Adam hala ortada yok. Mecburen ben de katıldım soruşturmasına. Kimin üstüne kiminle gidilecekse gideceğim.
Harun'un başına gelenden Mesut mu sorumlu yani? Bu, bu mu suçlamanız?
Ya bulmuşlar kolayını. Yani çal karayı gitsin.
Bir dakika bir dakika. Herkes sakin. Bana bak. Beş dakikada çürür bu iş. Elinde kalır. Sen de rezil olduğunla kalırsın. Hazır mısın?
Mesut komiseri birazdan sorguya alırım. Bana dün nerede olduğunu ispatlasın. Harun Bey'in olayla ilgisi olmadığını. Kim rezil oluyor? Kim çürük elma görelim.
Ya ne çürüğü be? Kimmiş çürük? Ne biçim
Hayır Mesut,
Mesut tamam.
konuşuyorsun ya? Ne
Mesut dur.
Tamam komiserim.
çürüğünden bahsediyorsun sen ya?
Usta.
Ha?
Çek sakin. Çek.
Ya Mesut ne olur sakin ol ya.
Bu halin, bu tavrın aslında her şeyi anlatıyor ama biz işimizi düzgün yaparız. Sizin gibi değiliz.
Başlayacağım sana da işine de ha!
Usta tamam tamam.
Yap ne yapacaksan!
Götürün nezarethaneye hemen.
Gel hemen, hemen gel. Bekliyorum seni bak, sakın geç kalma. Sakın bak, sakın. Geç kalma, erken gel.
Arkadaşlar gelin.
Müdürüm, olay dün gece olmuş. Mesut da nerede olduğunu soracak.
Allah kahretsin.